ÇALIŞMA VE SOSYAL GÜVENLİK BAKANLIĞI ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin ortaklaşa yürüttükleri Güvenle İskele, İskelede Güvenlik Projesi eğitim seminerlerinin dördüncü adımı Muğla Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde yapıldı. Toplantının açılışında konuşan Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bülent Karakuş, ÇALIŞMA VE SOSYAL GÜVENLİK BAKANLIĞI ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından ortaklaşa düzenlenen iş kazalarının önlenmesi ve iş kazaları sonucu meydana gelen ölümlerin önüne geçilmesini amaçlayan bu seminerler bu alanda farkındalık yaratacaktır dedi.
2015 yılında Türkiye'de 15 ilde yapılacak olan güvenli iskele ve iskelede güvenlik seminerlerinin dördüncüsü Muğla'da yapılıyor. Odamızın özellikle inşaat meslek komitesini ilgilendiren bir durum. Ancak odamız dışında işte resmi kurumların imar birimleri veya mühendislerimiz, mimarlarımız da mutlaka bu konuda bilgi sahibi olmak zorundalar.
ÇALIŞMA VE SOSYAL GÜVENLİK BAKANLIĞI İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdür Yardımcısı İsmail Gerimi ise Güvenli İskele Kurulumu ile ilgili mevzuatlar ve iş kazaları hakkında bilgi verdi.
Artık bizim güvenli iskele kullanmamız zorunlu hale gelecek. Tabii bu zorunlu hale gelmesi öncelikle iş kazalarının önlenmesi açısından çok önemli.
Kazaların her geçen gün gündemimizde daha fazla yer aldığı bir gündemle karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle son yıllarda, geçtiğimiz yıllarda madenlerde yaşanan toplu ölümler, arkasından İstanbul'da yaşanan bir inşaattaki asansör faciası diyelim, büyük 10 kişi orada biliyorsunuz vefat etti.
Genelde iş kazalarına baktığımızda maden, inşaat sektöründe ve metal sektöründe kazaların yoğun bir şekilde olduğu görülüyor diyen Gerimi, inşaat sektörünün bu kazaların %33'ünü teşkil ettiğini söyledi.
Maden, inşaat sektöründe ve metal sektöründe yoğun bir şekilde kazaların olduğu görülüyor. İnşaat sektörü maalesef bu kazaların yaklaşık %33'ünü, yani ölümlü kazaların %35 civarında.
Gerimi, elimizde bu konuda yönetmelikler var, standartlar var ama uygulamada bunu yapan iskeleyi üreten firmaların henüz belgelendirilemediğini gördük. TSE bu konuda çalışmasını yaptı ve şu anda 50'ye yakın firma standartlara uygun iskele üretimi için müracaatlarını yaptılar dedi.